Arkadaşlar Lezzetli Madde kanalından hepinize merhabalar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz arkadaşlar Osmanoğlu Demir Hindi. Bu ürün arkadaşlar ben yine aynı şekilde BİM'de buldum. Bir tane kalmıştı. Kampanyalı fiyatı da 4.95, yani 5 lira gibi bir rakam vardı. Herhalde uzun zamandır bu ürün BİM'de vardı. Ben hiç görmedim çünkü son bir tane kalmıştı. Kampanya girmişti. Oradaki arkadaş da son bir tane kaldığını ve yaz aylarında çoğunlukla geldiğini ve Ramazan aylarında çoğunlukla geldiğini söylemişti. Biz ona istinaden bu ürünü aldık arkadaşlar. Demir Hindi, yani işin açıkçası ben bunun ismiyle alakalı Demir Hindi diye aldım geldim. Yani Demir Hindi nedir ne değildir internetten bakma gibi bir fırsatım oldu mu? Oldu ama ben ne yaptım? Bakmadım. Neden bakmadım? Çünkü bazı ürünlerin bilgilerine ulaştıktan sonra ona göre yorum yapıyorum ama bakmadığım zaman kendime göre yorum yapmış oluyorum. Yani benim yorumlarımı etkilemesin diye. Ama bu video bittikten sonra muhakkak Demir Hindi nedir, nerede üretilir, niçin böyle bir isim vermişler ona bakacağım. Bir şey vardı aklıma, direkt şey geldi işin açıkçası, bir de böyle bir şey de var. Hürrem Sultan'ın 40 baharatla yapmış olduğu bir şerbet vardı işte. O geldi aklıma ama onunla alakası olmayan bir ürün. Şöyle bakalım arkadaşlar. İlk önce şu görsel olarak arkadaşlar zaten şeffaf bir cam şişede, içerisinde bir sürü tortu var. Görüyorsunuz. Tortular kesinlikle sevmem meyve suylarında. O yüzden mesela Cappy'nin portakal parçacıklı içeceğini içemiyorum mesela. Daha doğrusu içemiyorum derken içiyorum ama şey yapamıyorum. Hoşuma gitmiyor o parçalar gelince böyle benim midem bulandırıyor. Ben de öyle değişik bir insanım işte. Demir hindi şerbeti doğal tortulu ve meyve parçacıklıdır. Açıldıktan sonra buzdolabında muhafaza edilmeli ve 3 gün içerisinde tüketilmeliymiş arkadaşlar. Yani bunu açtıktan sonra 3 gün içerisinde tüketmemiz gerekiyormuş. Normal oda sıcaklığında ise 2 yıl boyunca kalabilen bir ürünmüş. Bim Birleşik Mağazaları diye de zaten burada yazıyor. Bursa'da Nilüfer diye bir firma tarafından üretilmiş. Menşei diyor Türkiye. İçerisindekiler bölümleri sadece su, şeker, kurutulmuş demir hindi. %20 oranında kurutulmuş demir hindi varmış. Yani bizim buralarda erik sulaması denen bir olay vardır. Erikleri bütün bütün atarlar, kaynatırlar. Sonra onun üzerine su ekleyip içerler. O tarzda bir şey herhalde bu da yani. Gün üzerinden uzak tutunuz falan fişman diye burada yazıyor. 1 litrelik bir ürün fiyatında 4.95 aldık ama indirimsiz fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 8.95 ya da 9.95 gibiydi. Şu şekilde arkadaşlar 10 numara bir ambalaj kapağı var. Şöyle göstereyim size. Bu ürünün de son kullanım tarihi 11.6.2023 olarak da burada yer alıyor. Şöyle arkadaşlar 10 numara bir ambalaj kapağı var. Şuradan açmanız gerekiyor bunu. Şöyle. Çok orijinal bir kapak yapılmış. Herhangi bir şekilde açılmasın diye şöyle bunu açabiliriz. Aha da açtık. Ama açmadan önce şey yapalım ya. Dur şunu bir. Bunu da bir çarkalayalım. Hı? Çarkaladık.
Böyle asitli bir ürün değil yalnız, onu söyleyeyim. Şöyle sabit, stabil bir ürün. Herhangi bir asitin olduğunu söyleyemem. Şöyle açıldı. Heh. Amma da zor açıldı ha. Evet arkadaşlar, biraz şunun içerisine boşaltalım. Tadına bakalım. Çok fazla koymadım. İçemezsem ziyan olmasın diye. Bozda ile alakalı bir video çektim. Şu an yayınlandı mı yayınlanmadı mı onu da tam olarak bilmiyorum şu an. Ondan bir düzenlemesini yüklemesini yaptım yalnız. Daha yayınlanmadığını tam olarak hatırlamıyorum. İçemedim yani, böyle çok değişik, yani kesinlikle bana hitap etmeyen bir şeydi. Bu da o şekilde olmasın. Zaten böyle yani bir tarçınlı bir kokusu var hep bu tarz ürünlerin. Nahoş bir kokusunun olduğunu söyleyebilirim size. Ama tadı güzel, içilemeyecek bir tadı yok gerçekten, yani güzel bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Şöyle anlatayım. Belki hani bu zamana kadar bu şekilde denk gelen kimse olmamıştır ama denk gelenler muhakkak bana hak verecektir. Fasulyeyi taze taze toplarsın tarladan. Böyle fırınlar vardır, ekmek fırınları. Onlara böyle mısırdı, fasulye kurusuydu, kuru bakliyatlar falan yapmak için kullanılır. O fasulye içerisine atarsın da böyle 2 gün geçtikten sonra fasulye kurur, alırsın bunun kompostusunu yaparsın ya. Aynı o şekilde bir tadı var. Yani biraz kompostu tadı var bunda. Yani içerisinde de zaten kurutulmuş hindi, su. Dur şurada içerisindeki bölümü nerede? Ben niye bulamıyorum? Su, şeker, kurutulmuş demir hindi diyor. Zaten dediğim gibi yani kompostlu sayılır bu da. Lezzet olarak da gayet lezzetli olduğunu söyleyebilirim size. Ama bu tarafını çeviriyorum siz de görün diye. Şeyi merak ediyorum mesela, bizim buralarda böyle tarzda bir ürün bildiğim kadarıyla yetişmiyor Karadeniz bölgesinde. Bu ürünün yetiştiği bir yer var mı mesela? Bu demir hindinin yetiştiği bir yer var mı? Bir mazisi var mı? Şöyle oluyor, böyle oluyor gibi diyebileceğiniz herhangi bir şey varsa, eğer bu videomuzu izlediyseniz ve demir hindi ile alakalı bir bilgiye sahipseniz bize yorum yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. Menşei Türkiye diyor. Demir hindi Türkiye'de üretilen bir ürün müdür? Yoksa farklı bir ülkede üretilip Türkiye'de işlenen bir ürün müdür? Bunu öğrenmek istiyorum sadece. Bu kadarcık yani, başka da bir şey yok. Bir sonraki videomuzda da yine aynı şekilde görüşebiliriz. Bu video çok nasıl oldu bilmiyorum. Güzel oldu gibi. İyi de olmuştur. <laughs> Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarda çok aşırı derecede hızlı konuştuğumu fark ettim. Son zamanlarda da gelen şikayetler var. Kendimi kısıtlamaya çalışıyorum ama olmuyor, böyle taramalı motor gibi, ne de taramalı tüfek gibi ta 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 konuşuyorum. Hadi bakalım hayırlısı, kendimizi bir şekilde düzelteceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Şunu da dibini içimize yakılmasın. Görüşmek üzere.